Merhaba. Herkese merhabalar. Ee, teknik direktörümüz Selçuk İnan'ın cezalı olması durumundan dolayı antrenörümüz Volkan Kazak açıklamalarda bulunacak. Daha sonra sorularınız varsa onları alırız. Buyurun hocam.
Evet, merhaba, kolay gelsin. Ee, maçın başında da söylemiştim yayıncı kuruluşta. Ee, her hafta aynı şekilde yoğun bir şekilde hazırlanıyoruz, aynı ciddiyette. Tabii karşımızda bu hafta e, teknik ekip değişikliği yapan bir takım vardı. Bu şekilde bize baskı kuracaklarını düşünüyorduk zaten. Ve kaptığımız toplarla da hızlı çıkıp e, pozisyonlar bulmayı hedefliyorduk. Ki ilk yarı bunu başardık. Ama ikinci yarı başaramadık. Ha, burada zor bir deplasman ve dediğim gibi yeni teknik ekip gelen bir takım olduğu için e, buradan bir puan almak önemli bizim için. Kaybetmemek her zaman önemli. E, sorularınız varsa?
Buyurun. Sorusu olan var mı?
Yok.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam.
İyi çalışmalar.
İyi yolculuklar.
Sağ olun.